Hedefe ulaştıran Speed Trans'ın sunduğu Avrupa Ekspres devam ediyor.
Almanya'da eğitim, eğitimde uyum ise gündemdeki önemini korumaya devam ediyor. Uzmanların savunduğu önemli konu ise önce ana dil eğitimi, sonra yaşadığın toplumun eğitimi. Almanya Eğitim Bakanlığı'na bağlı olan Mannheim Pfingstberg Schule Müdür Yardımcısı Ümit Arabacı ile farklı bir açıdan eğitim konusunu paylaştık.
Sevgili izleyiciler, şimdi de Mannheim Pfingstberg Schule Müdür Yardımcısı Ümit Arabacı ile birlikteyiz. Buradaki Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak, Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı olarak bir okulda Türk kökenli bir müdür yardımcısıyla birlikteyiz. Ümit Bey, sizin burada Türk kökenli olmanız ama aynı zamanda Alman makamlarıyla birebir daha çok onlarla, daha çok değil yani onlarla birlikte çalışma yapmanız dolayısıyla buradaki Türk öğretmenlerine Alman makamlarının, mesela sizin okul müdürünüzün ve buradaki bakanlığa ait Milli Eğitim Bakanlıklarının, Milli Eğitim Kurumlarının bakış açıları nasıl?
Şimdi Alman makamların ve Alman müdürlerin daha çok şikayeti Türk öğretmenlerin burada 5 sene kalmaları. Çünkü konu şöyle, ilk derecede Almanca bilmeleri şart. Çünkü bütün okula uyum sağlamaları için okulda olan bitenleri öğretmenlerle, diğer öğretmenlerle paylaşması veya müdüriyetle paylaşması için Türk öğretmenlerin de Almanca bilmeleri şart. Bunu da 10 seneden beri takip ediyorum ve Türk öğretmenleri, Almanca bilen Türk öğretmenleri sayısı artmaktaydı. Yalnız gördüğüm şu son 2 senede maalesef bu gene geriliyor. Yani yavaş yavaş Almanca bilen öğretmen ya Türkiye'de kalmadı veya gelmek isteyen yok. Sayısı azalıyor. Gelen öğretmenlerin Almancaları zayıf durumda gördüm.
Yani ben buradan şunu anlayabiliyorum. Bundan önceki yıllarda gelen öğretmenler gayet Almancası kuvvetli ve burada ikili ilişkilerde çok başarılı oldular ama yeni gelen öğretmenlerde zannediyorum sıkıntı var.
Yani şu anda yavaş yavaş yeni gelen öğretmenlere sıkıntı görüyorum ben. Bu problem daha önce daha yaşanmış. Şikayetler 96 senesine kadar şuydu, gelen Türk öğretmenlerin Almancası yok. Anlatacak dertlerini ne müdüriyet dinleyebiliyor, ne vakti oluyor onu tercüman alma, çevirme veyahut da kendi dertlerini anlatamıyorlardı. O da çok önemli çünkü anahtarından tut fotokopisine kadar öğrencilerle yapılacak işlemler ve Türk velilerinden yapılacak görüşmeler, hepsi bunlar tamamıyla şeye de bağlı. Yani o okulda bulunan Türk öğretmenine de bağlı olduğu için o öğretmenin Almanca bilmesi şart. Ve bu problem dediğim gibi işte 2000 yıllarına doğru düzeldi.
Türkiye'den devamlı Almanca bilen öğretmenler geldi ve bunların çalışmaları müdüriyetle olan ilişkileri bayağı ilerledi. Hatta Mannheim'da okul aile birliğinde olduğu gibi bu sadece okul çevresinde kalmadı. Bu belediyenin ve Milli Eğitim Müdürlüklerine kadar Türk öğretmenlerin görevleri oldu. Orada tercümanlık için çağrıldı ve bilgilendirmek için şey oldu, görüşmeler oldu. Yani hem belediye olsun bu eğitim dairesinden ve de eğitim müdürlükleri olsun bu Türk öğretmenlerini alıyordu. Yani göreve alıyordu ve ciddiye alıyorlardı öğretmenlerimizi. Alman okul sisteminde Türk dili öğretmenlerin bulunması şart ve bunlar da şu yönden şart: Türk dili ve dersi, kültürü öğretmenleri Almanca bildiği takdirde müdüriyetlere, okullara, hatta Milli Eğitim Müdürlüklerine bayağı yardımcı olabiliyorlar. Biz bundan 2 sene önce Mannheim'da böyle bir girişime giriştik ve gayet memnun verici bir neticeye ulaşabildik. Mannheim'de bulunan 10 tane Türk öğretmenin adreslerini, çalıştıkları okullarını hepsini Milli Eğitim Müdürlüklerine adres olarak verdik ve bunların da her okula, Milli Eğitim Müdürlüklerine, hatta belediye bile herhangi bir hangi konu olursa olsun yardımcı olacaklarını arkadaşlar söz verdi ve bildikleri Almancası yüzünden bunlar Milli Eğitim Müdürlüklerinde ve belediye tarafından bunlar bu öğretmenlerden yararlandı.
Öğrenci velilerine gelen bu Grundschule Empfehlungları, yani tavsiye kararları hakkında sizin dediğiniz gibi dil sorunu var ama peki Almanca bilen ama Almancası olan ama ne yapacağını bilmeyen velilere tavsiyeleriniz nelerdir bu konuda? Çünkü bu 4. sınıftan sonra velilere gelen ve artık çocuklarımızın geleceği söz konusu olan bir durum. Velilerin nelere dikkat etmeleri gerekiyor bu konuda?
Size biraz evvel de söylediğim gibi bu istatistiklerde bunların neticesi statistik olarak yazmışlar bunun sonuçlarını ve bunlar gözyaşı getiriyor insanın gözlerinde. Çünkü bunun sonucu velilerin ilgisizliği bence. Yani çok canavar gibi öğrencilerimiz var.
Yani
Kaya Otomobil, Almanya otomotiv sektörünü sunar.
Şimdi sırada Rhein-Main Express bölümümüzde Kaya Otomobil Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Kaya ile otomobil sektöründeki son gelişmeler var.
Tabii bildiğiniz gibi geçen haftalarda olduğu gibi bu haftada araba konusunda bazı bilgiler vermek istiyorum. Bu haftaki konumuz yazlık ve kışlık tekerler üzerine olacak. Tabii kış döneminden ayrılıyoruz, yaz dönemine giriyoruz. Burada kışlık tekerlerin tabii kanunca herhangi bir sakıncası yok ama tabii kışlıkların çıkması gerekiyor. Çünkü yakıtta fazla tasarruf olur. İkinci bir konuda ses konusu var. Bunun için yazlıkları ben kullanmanızı tercih ediyorum. Bildiğiniz gibi bir de diğer konuda bilgi vermek istiyorum sizlere. Bu jantlar konusunda arabalara takılan jantların kaydedilmesi. Teker bazının büyük bazda olduğu için veyahut da farklı arabanın seriye olan tekerlerini takmadığınız an bunu kaydettirmeniz gerekiyor. Ben bu türlü araba kullanılanlara da tavsiyem TÜV'e gidip bunları kaydettirmesi. Haftaya yeni konuda buluşmak üzere. Bu konuda kısa bilgi vereyim. Bu plaketler var. Sarı, kırmızı, yeşil katla ilgili. Bu konuda bilgi vereceğim efendim. Hayırlı hafta sonları diliyorum.
Kaya Otomobil, Almanya otomotiv sektörünü sundu. Yapı tasarrufu ve kredi uzmanı İlyas Dörtkaş, Rhein-Main Express'i sundu.
Rotterdam Belediyesi'nde Hollanda vatandaşlığına kabul töreni yapıldı. Düzenlenen törende 25'i Türk kökenli olmak üzere değişik uluslardan oluşan 75 yabancı Hollanda vatandaşlığına kabul edildi. Vatandaşlığa kabul edilen 75 yabancı uyruklu kişiye Hollanda vatandaşlığı belgesi Rotterdam Belediye Başkanı Ahmet Aboutaleb tarafından teslim edildi.
Niet zozeer van Nederland, van iets. Lucht, media en de omgeving waar het prettig is om te wonen.
Rotterdam kentinin ilk Müslüman belediye başkanı ve Fas kökenli Ahmet Aboutaleb törende yaptığı konuşmada Rotterdam'ın çok kültürlü bir kent olduğunu, halen kentin nüfusunun %76'sının değişik etnik kökenden oluştuğunu ve bunun da kente ayrı bir zenginlik kattığını belirtti.
Kaç yıldır buradaydınız?
Efendim 40 yıldır buradayız. Bugün işte müracaat ettik bundan önce. Bugün elimize kağıtlarımızı verdiler. Hollanda vatandaşı olacağız.
Neden şimdi daha önce başvurmamıştınız?
Lisan bakımından yani imtihanı tutuyor. Şimdi 65'in olduktan sonra lisan sorunu yoktur. Onun için yani şimdi müracaat ettik. Bir de sağlık sorunu Türkiye'de problem. Onun için hastaneyi bilmiyoruz. Sağa solu bilmediğimiz için burada kalmaya niyet ettik yani gidip geleceğiz.
Yani burada kalmaya niyet ettiniz. Efendim siz de mi aynı şeyleri düşünüyorsunuz?
Ettik efendim.
Evet, ne bizimki neredeyse biz de orada tabii haliyle.
Yani şu an kendinizi daha mı mutlu hissediyorsunuz?
Evet.
Neden?
Ne bileyim buranın sağlık şeyleri iyi diye buraya şey yapıyor. Yani bir biz değilik, herkes buraya tavsiye ediyor.
Yani demek oluyor.